Sand herkes gitmiş. Sen neden kaldın? Bay Alexander size bir şey söylemem gerekiyor. O yüzden kaldım. Efendim söyle ne söyleyeceksin? Yarın okulun kampüsünde buluşup büyük deney için bahçede hazırlık yapacağız ya. Ben bir 10 dakika geç kalsam olur mu? Ne işin olduğunu sormamda bir mahsur var mı acaba? Çok özelse paylaşmayabilirsin. Biliyorsunuz yarın cuma ve de öğlen saatinde biz Müslümanlar toplu ibadet yapıyoruz. Ona katılmam gerek. Yani cuma namazına gitmem gerek. Aa sen Türk dün de Müslümansın değil mi Hasan? Yani Tanrı'ya inanıyorsun. Neden siz Fransızlara inanmıyor musunuz? Tabii inanan var ama ben bir fizik profesörü olarak sadece bilime inanıyorum. Tabii ki tercih meselesi. Biz Müslümanlar olarak her türlü inanca saygımız var. Herkesin inancı kendine. Tanrıyı görebiliyor musun? Hayır. Peki ona dokunabiliyor musun? Tabii ki hayır. Bak gördün mü? O zaman tanrı yok. Peki sizin beyniniz var mı? Yani tabii ki var. Onu görebiliyor musunuz? Hayır. Peki dokunabiliyor musunuz? Tabii ki hayır. O zaman sizin de beyniniz yok. olsan herkes gitmiş senle...